Plakayı buradayım diyor abi.
Mahkemeye falan verdik. Arabayı bir ay evvel aldık. Ee, satan arkadaş kendisi ekspertize götürmüş. Ekspertizde arabanın her yerinin sağlam olduğunu gösteren bir ekspertiz. Daha sonra da e, aynı gün içinde kendimiz farklı bir satın aldıktan sonra farklı bir ekspertize götürdük. Bu sefer arabanın her yerinin değiştiğini anladık. Sonra mahkemeye verdik. Mahkeme sürecine geçti.
Satıcıyla konuştunuz mu bu süreçte abi?
Satıcıyla konuştuk. Ee, kendisi önce inkar etti. Daha sonradan e, biz mahkemeye falan verdiğimizi öğrenince o da artık suları, hani yelkenleri suya indir diyebiliriz. Ondan sonra mahkeme sürecinde zaten kendisine de tebligatlar falan gitti. En son ekspertize geldik. Ee, burada da sonuçlar ikinci yaptırdığımız eksperle aynı çıktığı gibi e, her yeri değişen bir araba. Biz şu an hem satıcıdan şikayetçiyiz. Zaten suç duyurusunda bulunduk. Hem de ilk eksperi yapan, arabayı temiz gösteren ekspertizden şikayetçiyiz. Bu satın aldığımızdaki yapılan ilk ekspertiz. Gördüğünüz gibi her yeri orijinal yazılmış. Araba iki bin on iki model. Bugün de bizim tekrardan yaptırdığımız eksper raporu. Arabanın her yeri değişmiş. Sadece sağ arka çamurluklar hariç bütün kısımları değişmiş. Yani arada ikisine baktığınızda bambaşka iki tane araba görüyorsunuz. Yani bu direkt nitelikli dolandırıcılık aslında yani.
Aracımız il dışından geldi. Sadece arka bagajımıza D B yazmışlar. Düzeltme boya. O terim yanlış. D B yazmaları şöyle oluyor. Hem değişen boya hem düzeltme boya diye böyle bir sahtekarlık yapabiliyorlar. Araçta normalde kaporta aksamı on bir parçadır. on bir parçanın hepsine orijinal yazmış. Bir parçaya boyalı yazmış. Ama arabada yedi parça sekiz parça değişen var. Aracın tavanı ve iki arka çamurlu hariç bütün parçaları değişmiş.
Ee, arkadaş buna ekspertiz yaptırdığında ve kontrol ettirdiğinde bütün parçalar orijinal yazmışlar. Yani burada ekspertizde anlaşmalı rapor tutmuşlar. Ve biz baktığımızda arabanın iki ön çamurluğu, dört kapısı, ön kaput, arka bagajı, ön tampon farlarının değiştiğini tespit ettik. Araçların hava yastığı açmamış, onu da söyleyeyim. Aracın bütün hareketli parçaları, yani metal, e, sökülebilen parçaların hepsi değişmiş. Fabrikasyon astar rengi yeşildir, kataforoz astar rengi. Ama bu aracın altından siyah çıkıyor. Bakın hepsini kazımışlar. Arkadaş bunu ekspertiz yaptı. Kazıdığı halde bunlara orijinal vermiş. Diyeceksiniz ki astar rengi belki siyah. Şöyle göstereyim. Gelin arkadaşlar. Bak burada siyah çıkıyor. Şurayı gösteriyorum. Fabrikanın orijinal yerini gösteriyorum.
Ben de fotoğraf alacağım ya.
Bak yeşil.
Burası fabrikanın orijinal.
Evet, bu orijinali siyah alttan çıkıyor. Mesela bak buralar hep kazımışlar.